Bugünkü konumuz hayvanlar. İlk sırada aslan var. İngilizcesi ise
Lion, lion.
Sırada kedi var. İngilizcesi ise
Cat, cat.
Sırada köpek var. İngilizcesi ise
Dog, dog.
Sırada yılan var. İngilizcesi ise
Sneak, sneak.
Sırada deve var. İngilizcesi ise
Camel, camel.
Sırada fare var. İngilizcesi ise
Mouse, mouse.
Sırada ayı var. İngilizcesi ise
Bear, bear.
Sırada tavşan var. İngilizcesi ise
Rabbit, rabbit.
Sırada fil var. İngilizcesi ise
Elephant, elephant.
Sırada zürafa var. İngilizcesi ise
Giraffe, giraffe.
Sırada timsah var. İngilizcesi ise
Crocodile, crocodile.
Sırada at var. İngilizcesi ise
Horse, horse.
Sırada zebra var. İngilizcesi ise
Zebra, zebra.
Sırada boğa var. İngilizcesi ise
Bull, bull.
Sırada inek var. İngilizcesi ise
Cow, cow.
Sırada kuzu var. İngilizcesi ise
Lamb, lamb.
Sırada maymun var. İngilizcesi ise
Monkey, monkey.
Sırada goril var. İngilizcesi ise
Gorilla, gorilla.
Sırada penguen var. İngilizcesi ise
Penguin, penguin.
Sırada bukalemun var. İngilizcesi ise
Chameleon, chameleon.
Lion, lion. Cat, cat. Dog, dog. Sneak, sneak. Camel, camel. Mouse, mouse. Bear, bear. Rabbit, rabbit. Elephant, elephant. Giraffe, giraffe. Crocodile, crocodile. Horse, horse. Zebra, zebra. Bull, bull. Cow, cow. Lamb, lamb. Monkey, monkey. Gorilla, gorilla. Penguin, penguin. Chameleon, chameleon.
Zihinonline.com sitemizde, çocuklarımız için videolar, oyunlaştırılmış etkinlikler, İngilizce okuma kitapları ve daha yüzlercesi sizleri bekliyor.